Sezai Sarıoğlu'na Nizam Üstündağ bir şiir hediye etmek istiyor. Nizam, rica edeyim. Ondan sonra da söz Sezai Sarıoğlu'nda.
Shakespeare'den 66. Sonet. Vazgeçtim bu dünyadan. Tek ölüm paklar beni. Değmez bu yangın yeri avuç açmaya değmez. Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Değil mi ki korkudan deli bağlı sanatı? Değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzene? Değil mi ki eğriye eğri derken kötüye çıkmış adı? Değil mi ki kötüler kadı olmuş Yemen'e? Vazgeçtim bu dünyadan. Dünyadan geçtim ama seni unutmamak var. O koyuyor adam.
Peki. Bir adam ne yapabilirdi? Sahi bir adam ne yapabilirdi? Ya ölür, papatyaya karışır ya da siyasete. İkisi de ölüm olduğuna göre güllere karışması daha doğru değil mi? Hem o da rengini iyi seçerse bir bakıma bir siyasettir hoş. Bir şarkı ne zaman güzel değildir? Sahi bir şarkı ne zaman güzel değildir? Ne zaman güzel değildir bir şarkı? Sonu olduğu zaman. Sonu yoktur çünkü güzel şarkıların. Hiç kimse bir şarkıyı sonuna kadar söyleyemez. Nasıl ki ölüm öldürenlerinse korku korkmuyor görünenlerin, şarkılar tersine, türküler tersine. Tut ki kırgın bir menekşeden sapmıştır onun yüreği ise. Tut ki bir menekşeyi yeniden icat eder gibi gererek yapraklarını, sıkarak yumruklarını, bir akşamüstü sırasında duvar diplerinde ve ağlayaraktan. Saygı anılarına, anılarına saygı, anısına saygı. Saygımız ki bir kuşun yarası kadar derin. Doktora Hikmet'e, Doktor Hikmet Kıvılcımlı'ya hoş geldiniz.
Aşk bir suçlamadır sonuna kadar yaşanmamışsa. Bir bardak birada yeni bir deniz ve yağmur, eski bir denizde yeni bir ada yaşanmamışsa. Çünkü bir suçlamadır, bir suçlamadır aşk sonuna kadar, sonuna kadar yaşanmamışsa. Sevmek bir bütün nereden bakarsan, aşk bir bütün nereden bakarsan, ne ayıp, ne günah, ne de uygunsuz. Kolların da, dudakların da yüreğe katılması, tersi yarım, tersi yapma, tersi yalan. Aşk dediğin haram olur, helal olunca o aşk olmaz. Bildim. Latife, Fatma, Nudiye, Yalçı'ya ve aşka hoş geldiniz. Ün, türlü koşullar içinde yarışı kazanan attır. Efsane, yarışı kaybetse de kaybettikten sonra bir süre daha koşan bir at. Tıpkı Zapata'nın atı gibi. Öldükten sonra da bir süre daha uçan bir kuş. Halk onu alır, cam kafesine koyar, orada besler, durur. Azizim, güzel atlar. Azizim, güzel atlar, güzel şiirler gibidirler. Öldükten sonra da tersine yarışırlar vesselam. Büyük bir ihtimalle ölmüştük. Ölüm, kan kıyamet ayaklarımızda gökyüzünü katlayıp bir kenara koymuştuk. Yıldızlar kaldırımlara dökülmüştü bütün. Hamza bütün parmaklarını cebinde toplamıştı. Büyük bir ihtimalle ölmüştük. Ölenler unutmuşlardı bizi. Biz belki de öldüğümüzle kalmıştık. Doktorun sır katibi Fuat Vegan'a hoş geldiniz. Ey geçmiş, silindikçe, silindikçe bugünle donanırsın. Ey şimdi, geçmişle süslenirsin sen de. Ey zaman aralıkları, zaman aralıkları, ne isterdiniz bir gidiş dönüş biletine?
Hiçbir çiçek şimdiye kadar gül kadar suçlanmadı. Gülün bütün günahı, bütün günahı gülün azıcık, azıcık kanatmaktı kokusunu savunmak için. İnsan dediğin saçaktaki güvercinin farkında olacak ve bir çiçek açacak kendince. Bu aşk var ya bu aşk, bu aşk var ya bu aşk, bu aşk var ya bu aşk, dikkat! Yangında ilk kurtarılacak. Doktora hoş geldiniz tekrar. Bu muhabbetlerde şöyle bir durum oluyor. Tabii kavramsal sistematikleri var, herkesin bilgileri var. Kavramlar uçuşuyor havada, sorular uçuyor, cevaplar uçuşuyor filan. Sonuçta bir kavramsal mesaiden, rahle-i tedristen imgelere geçmek zor. Benim de tabii iyi kötü okumuş yazmışlığım var, doktor dahil. Yani bizim de cümlelerimiz var, kavramlarımız var, bilgilerimiz var ama bu muhabbette ben imgeyi çektim. Kısa sözü ve imgeyi çektim. Kavramları başka arkadaşlarımız çekti, bilgileri başka arkadaşlarımız çektiler. Ben de belki hani dilim döndüğünce bendeki doktor imgesi değilse de doktor imgesi üzerinden sorularımı ve cevaplarımı, daha çok sorularımı, şüphelerimi, içimin acısını paylaşmak istiyorum. Bu nedenle de cümlenin başında her şeyden önce kendi kişisel olarak doktorun külliyatıyla ve kendisiyle, hiç görmedim kendisini, kurduğum tarih itibariyle böyle bir muhabbete doktordan özür dileyerek başlamak isterim. Bu bir kendimize ve kendime ayna tutma meselesidir. Kimse suçu üstlenmeyebilir, suç tırnak içinde burada şaka ve mecaz tabii ki. Ama ben bu toplantıda dahil olmak üzere bütün suçları üstleniyorum. Geç tanışmanın getirdiği orada da var. Bütün ne denir hevesleri de üstleniyorum. O nedenle yani tarihin önünde, coğrafyanın önünde, sizlerin huzurunda geç tanıdığım ve tanıştığım için ve geçmişte bilerek veya bilmeyerek kalbini kırdığım için doktorun, ondan özür diliyorum. Özür dileyerek başlıyorum. Teşekkür ederim. Şimdi bir anekdot anlatayım. Ne kadar süremiz var İlknur? Ben hızlı hızlı gideyim ben. Bir anekdot anlatayım. Bu muhabbetlerde, geçen de Antalya'daydım. 2-3 gün hızlandırılmış muhabbetler yaptık. Orada da anlattım. Can Yücel'e ait bir anekdot bu. Şimdi Can Yücel 74'te işte mahpusluk süreci var, bilinir.
Biraz da bu muhabbetin doğasıyla ilgili anlatıyorum. Bilinir, Can Yücel bu ceza almadan önce, Adana cezaevine gitmeden önce bildik sorguya alınır siyasi polisler tarafından. Sorguda da siyasi polislerin bütün numarası, psikolojik en büyük kozu nedir? Oturduğu zaman sorguya derler ki, biz her şeyi biliyoruz ama bir de senden dinleyelim. Anlat derler. Can Yücel'i oturtmuşlar. Biz Can Yücel bildiğiniz Can Baba. Anlat demiş siyasi polis şefi. Anlat. Can Yücel de demiş ki bana mı söylüyorsun? Evet demiş, sen anlat demiş artık. Can Yücel başlamış, bilirsiniz rahmetli 3-5 dil bilir, Latince dair. Mitolojiden girmiş, dinden çıkmış, siyasal tarihten girmiş, Osmanlı'dan, Kemalizm'den anlat anlat geçmiş birkaç saat. Polis şefi saçını sakalını yolacak hale gelmiş artık bizimki devam ediyor. Anlat dediniz ya diyor. Anlatıyorum diyor. Anlat, anlat, anlatmış, anlatmış. Sonra o şef demiş ki sus, sus. Tabii psikolojik üstünlüğü de ele geçirmiş ya Can Baba. Tamam demiş, susayım. Oturmuş, susmuş. Demiş ki polis şefine, şimdi sıra sende, şimdi sen anlatacaksın. Ama polis şefinin verdiği cevap bugünkü muhabbetle de ilgilidir bence. Hani ironisiyle falan. Polis şefi de demiş ki ona, böyle şaşırmış, ezberi bozulmuş, dağılmış, demiş ki, ama ben siyasi değilim ki ne anlatabilirim demiş. Yani sonuçta biz siyasiler uzun uzun anlatırız dertlerimizi ama acelemiz yok. Sorularımız burada, bilgilerimiz burada, cevaplarımız burada, şiirler, önümüzde 50-60 yıl daha var. Bunları yavaş yavaş tartışırız. Ama benim söylediğim, hani bu muhabbette, daha önce muhabbet yapan arkadaşlara ilişkin de söylüyordum ben. Benim için bu muhabbetin, yani bir cümleyle bana özetleme cezası verseniz, doktorun külliyatıyla ve kendisiyle ve birbirimizle tanışmak ve yeniden tanışmak. Burada sorum şu, biz nereden tanışırız? Yani böyle bir soru var dünyada. Biz nereden tanışırız? Yani bizim mahallenin çocukları nereden tanışır? Madem doktoru göresimiz geldi, o da bizi çağırdı, huzuruna geldik burada. O da şurada oturuyor şimdi. Böyle biz nereden tanışırız? Hem doktorla, külliyatına veya tanışmayız. Ama tanışırız üzerinden. Biz nereden tanışırız? Şimdi buna pek çok cevap verebilir bizim mahallenin çocukları. Marx'tan, Alman ideolojisinden, duvar yazılarından, alıntıların, dergilerin orta sayfalarını ezberliyorduk ya. Orta sayfalardan, mitinglerden, devlet dersinde öldürülen arkadaşlarımızdan çok fazla buna cevaplarımız olabilir. Biz buradan tanışıyoruz, buradan tanışıyoruz. Ama bir zaman geldi, Biz birbirimizden koptuk. Bunu kimimiz 12 Eylül yapabilir miladını, kimimiz geriye çekebilir, kimimiz vesaire. Birbirimizin elini bıraktık, kavramlarımızı bıraktık vesaire. Ve ondan sonra başka hayatlar yaşadık. Başka sorular sorduk. Başka cevaplar verdik. Başka kitaplar okuduk. Başka hayatlar yaşadık. Yenilgilerimiz, yanılgılarımız oldu. Bazen güzel yenildik, bazen yanlış yenildik. Güzel yenilmediğimiz zamanlar da oldu. Ve artık hani beni bağışlayın, tanışmalarımız da yıprandı. Hatıralarımız da yıprandı. Hani Oktay Rıfat der ya, hatıralar da kuşlar gibi dal ister konacak. Sadece hatıralar üzerinden bugünkü hakikati ve geleceği kurmamız çok mümkün değil. O zaman bizim yeniden tanışmamız gerekiyor. Benim sizinle paylaşacağım şey bu anlamda birbirimizle bu külliyatla yeniden tanışma. Ama şöyle bir tanışma değil benim muradım. Cevap anahtarları üzerinden tanışırdık ya eskiden biz. Ben ve biz ilişkileri içinde özgür birey üzerinden değil, biz üzerinden tanışırdık ya. Böyle bir tanışma değil, sorularımızla da birbirimiz. Hatta bana sorarsanız daha çok sorularımızla tanıştırmak. Çünkü cevaplarımızın bazıları öldü, bazıları yaralandı vesaire. Buradan gidersek gecikmiş de olsa biz burada şimdi tanışıyoruz. Hani doktoru göresimiz geldi meselesinden giderken. Ama gecikmelere de çok şey yapmayalım, kalbini kırmayalım. Yani bu 1929 bunalımı da Türkiye'ye geç gelmemiş miydi? Her şey geç gelir. Bir gecikme vardır hayatımızda yani randevularımıza geç geliriz biz. Hatta devrime bile gecikebiliriz zaman zaman. Yani bunu böyle algılayalım. Ama benim esas söylemek istediğim şu, kendimizi milat yapmadan bir tanışmayı örgütleyebilmemiz. İşte doktoru unutmamız geçmişte, görmezlikten gelmemiz, bugün kutsamadan ama, tabu ve tapuya dönüştürmeden doktoru, yeniden onun külliyatıyla ilişki kurmak bir cevap anahtarı ilişkisi değil, sorular ilişkisidir aynı zamanda. Onun hayatındaki trajedileri kavramak açısından da böyle bir şey. Yani Karacaoğlan'dan gidersek, hani kim var imiş biz burada yokken der ya Karacaoğlan bir mısrağında veya beytinde. Yani bizden önce de sosyalistler ve devrimciler vardı bu topraklarda. İşte doktor da onlardan bir tanesiydi. O zaman yani 70'te kendimizden başlatarak Teoriyi ve pratiği ve politikayı bir bütün olarak ne Marksizmi ne de bu coğrafyadaki hakikatleri algılayabilmemiz bana pek mümkün gibi gelmiyor. O nedenle ben demek istiyorum ki doktorla biz yeniden tanışacaksak olay mahalline gidip olay mahalline şöyle bir bakmak, oradaki insani, politik, teorik güzellikleri, hakikatleri ve açmazları da görüp bugüne gelmek. Buna ihtiyacımız var. Çünkü biz bir yokmuş üzerinden birbiriyle ilişki kuran bir kuşağız. Teorik, politik ve pratik olarak. Şimdi Can Yücel'in üç dizelik bir şiiri vardır. Der ki işte bana bir varmış de bir varmış bir yokmuş deme içime dokunuyor. Bu şiiri aslında kendimize dönük olarak da okuyabiliriz biz. Hani devletin bizi yokmuş saydığı, resmi tarihin bizi yokmuş saydığı bir siyasal konjonktürde biz bir varmış üzerinden, birbirimizin varlığı üzerinden ilişki kurarak tanışabiliriz ancak. Yani bir yokmuş üzerinden ilişkileri tarihe bırakmak gerekiyor. Bu konuda da benim tebliğimde de yazdım. Şeyim şu, ne denir? Ana fikirlerimden bir tanesi şu. Can Yücel öldüğü zaman cankolojik bir kazı yapmaktan söz etmişti. Yani onun şiir külliyatını yeniden okumaktan da söz etmiştim. Aynısı doktor meselesinde de söz konusu. Şimdi bazı şairler bazı şiirleriyle uçarlar. Yani ünlenirler. İşte Can Yücel Sevgi Duvarı'yla, Turgut Uyar dünyanın en güzel Arabistan'ıyla vesaire uzatabiliriz bunu. Bu şiirler Türkçe şiirde çok önemlidir. Ama bazı şiirler vardır ki onlar birer manifesto niteliğindedirler. Bu uzun bir hikayedir ama konumuzla bağlantısı şu. Ece Ayhan'ın iki dizelik bir şiiri vardır. Şiir ve Kadavra'dır adı. Bu bence bu muhabbette sizinle tanıştırmak istediğim iki dize. Dizenin arkasındaki hikaye şudur. Şiir açıklanmaz ama bilgi paylaşmak açısından. İşte 1840'lı yıllarda Abdülmecit mi o dönemlerde padişah kimse tıp öğrencilerine kadavra eğitimi yaptırılır. Kadavra böyle konulur, tıp öğrencileri de burada dururlar ve kadavrayı sadece seyrederler. Çünkü Şeyhülislam fetvasına göre o dönemin işte padişah aklına göre, Osmanlı aklına göre kadavrayı açmak, içine açmak, tıp öğrencilerinin orada râle-i tedris yapması yasaktır, günahtır vesaire. Böyle dururlar. İşte bu bilgiden yola çıkarak Ece Ayhan bize iki dizeli bir manifesto niteliğinde şiir bahşeder. Der ki, parşömen kağıtlar kıvrıldığında, okunduğunda kıvrıktırlar. Şiirin ve kadavranın içi açılmamıştır. İnsan insanın hiç.
Ben de diyorum ki şiirin içi açılmamıştır. Kadavranın içi açılmamıştır. İnsan insanın içi hiç açılmamıştır. Buradan el alarak ve eskilerin deyişle buradan mülhem söylersek dillerin içi açılmamıştır. Kavramlarımızın içi açılmamıştır. Halkların içi açılmamıştır. Coğrafyanın içi açılmamıştır. Yine devam edebiliriz, devam ederiz, devam ederiz ve şuraya geliriz. Bütün bilmelerimize rağmen ve gecikmiş bilmelerimize rağmen doktorun da, doktorun külliyatının da bana sorarsanız içi açılmamıştır. O nedenle bir kere daha doktorun içini açma, külliyatının içini açma muhabbeti olarak görüyorum. Bu nedenle de diyorum ki bir yokmuş üzerinden değil, bir varmış üzerinden tekrar doktora hoş geldiniz. Şöyle de söyleyebiliriz, doktorun, bunu ben burada öğrendim bugün. İşte ne üflediği veya flüt üflediği filan, bu da bana aklıma burada bir şey getirdi. 3. Selim, musikiyle ilgilenenler bilirler. 3. Selim'i idam etmeye geldiği zaman cellatlar 3. Selim savunmasını tabi mecazen de söylüyor. Neyle yapar? Ne üfleyerek yapar. O sırada ne üflemektedir? Ve elindeki neyle cellatlarına vurur ve işte boğulur, idam edilir vesaire. Bu bana çok ironik gelir. Hani böyle ironik ve bugünü okumamız açısından da öyle. Aslında doktoru da madem ki neydi üflüyor veya işte müzikle de bir ilişkisi var. Bunu detayını da bugün bir iki bilgi de öğrendik tebliğlerde. Ben öğrendim, öptüm, başıma koydum. Aslında hani bu suskunluk kumkumasını da dahil ederek buna söylüyorum onun. Aslında doktoru bir makam olarak da kabul edebiliriz biz. Hani mahpushanelerde Yusuf makamı vardır ya, Yusuf kuyusu, yani çile makamı. Doktoru bir musikiden giderek oradan da tanıyabiliriz. Bir makam, tapılacak bir makamdan söz etmiyorum. Altını tekrar tekrar çiziyorum. Tabu ve tapu. Yani doktor ezber bozan bir kişilik, kavramlarıyla, diliyle bunu biliyoruz. Ama doktoru ezberlemek üzerinden de bir kavramlaştırmanın problemli olduğunu ben düşünüyorum. Buna Marx da dahildir zaten. Bu ezbere bizim sol kültürde de oldukça yaygın bir meseledir. O nedenle de şöyle diyorum, Cemal Süreyya'dan bir dizi ödünç alarak, Cemal Süreyya der ki aşklar da bakım istiyor, öğrenemedin gitti.
O zaman bizim yani bu muhabbette hem birbirimizin cevaplarını, sorularını hem de genel olarak doktorun bize bıraktığı mirası imgeler üzerinden, kavramlar, sorular üzerinden, cevaplar üzerinden anlamak, heveskarı olmak, sempatizanı olmak, ben kendimi öyle zannediyorum. Ben bir sempatizanım. Sempatizanı olmak ve mümkün olduğu kadar da şerhler düşmek, itirazlar yapmak ve hani yine ironik olarak söyleyeyim, tamir etmek olarak algılıyorum. Yoksa bu külliyatı ezel ve ebed olarak ilan edersek zaten yani ne yeni bir hayatın acemisi olabiliriz, ne yeni bir sosyalizm tasavvurunun geçmişteki kavramları alıp devamını sağlama yoluna gidebiliriz. Benim esas derdim şu, birazdan doktorun trajedisindeki bu özellikle ölümüne giden Kıbrıs'tan başlayan arkadaşlar anlattılar. Uzun bilgilere gerek yok. Sevme ve korku üzerine bir, ben bunu yasını tutmak olarak algılıyorum. Yasını tutmak. Yani bu politik psikolojinin yeni dönem kavramlarından bir tanesi. Yasını da yani olay mahalline gitti dedik ya, tekrar tekrar yeniden kurmak bu hikayeyi. Ben bunu yasını tutmak olarak kavradım. Yani doktora yapılan kötülüklerin yasını tutmadan, bir özürden söz etmiyorum, ağlaklıktan söz etmiyorum. Yasını tutmadan, kendi kavramlarımıza, kendi hayatlarımıza ayna tutmadan buradan doktorla yeniden tanışabileceğimizi şahsen düşünmüyorum ben. Burada iyiliğe ve kötülüğe yüklenen kavram uzun uzun tartışabiliriz. Dedim ya, önümüzde 60 yıl var, 70 yıl var. Uzun uzun tartışabiliriz. Yani iyilik ve kötülüğü diyebilir ki ama da romantik imgeler falan kuruyor burada. Yani sınıflardan yoksun iyilik mi kötülük mü olur falan. İyi kötü biz de derin hocalarda okumadık ama Marx okuduk. İşte bütün bu hepimizin okuduğu kitapları okuduk. Hiç olmazsa okumalarda eşitlenelim. Yani analizlerde eşitlenemeyebiliriz de. Biz de bu kitapları okuduk. Ya, örneğin doktorun literatür şeyinde vardır ya, işte eskiler ve yeniler diye kötüleri şey yapar. Nazım da içinde kötülük tarifleri falan yapar. Burada benim Orhan Koçak'tan mülhem bir cümlem var. Yine Nazım üzerine yazdığı bir makalede şeyi söyler. İyilik sadece iyilikten yapılmamıştır. Kötülük de sadece kötülükten yapılmamıştır. İnsanlar çelişkiler yumağıdır. Doktora yapılan haksızlıklar, kötülükler konusunda ayna dediğim şey başkalarının acısına bakmadan, doktorun acısına bakmadan bir yüzleşmenin mümkün olamayacağını. Tabii ki bu politik, teorik, örgütsel amaç, araç ilişkisi budur.
Ece Ayhan bize bir cümle hediye etti, emanet etti. Esas duruş mülkün temelidir. Bütün bu politik toplumları, devletleri buradan biz eleştirebiliriz. Korku toplumlarını Cemal Süreyya'nın ötleriyle öten kuşlar gibi dizesiyle okuyup değerli ötleriyle ötmek, korkularıyla ötmek. Şimdi teori korkusunun, öteki korkusunun, birbirimizle korkunun, adalet korkusunun olduğu bir coğrafyada kişi başına düşen korku miktarının, kişi başına düşen kötülük miktarının, devletten söz ediyorum elbette ki bu aşamada, kötülük miktarının, küçük kişi başına düşen zor miktarının bu kadar yaygın olduğu bir siyasal coğrafyada bizim araçların, bizim mahallenin çocuklarının kendi örgüt, parti, hareket neyse kendi iç hayatlarında birbirlerine karşı bir korku ve kötülük üretmelerine ben şerh düşüyorum, itiraz ediyorum ve anlamıyorum. Cemal Süreya gibi söylersek bunca sevgisizliğe burs mu veriyorlar diyor Cemal Süreya. Bunca sevgisizliğe burs mu veriyorlar? Bunu anlamadıktan sonra bu dramatize etmiyorum işi. Hakikaten dramatize etmiyorum ama yani bunu çok önemsediğim için ona yapılan kötülüklerin olgusal yanı şu anda bizi ilgilendirmiyor. Bununla yüzleşmeden onunla yeniden tanışabileceğimizi, onu sıkça göresimiz geleceğini çok düşünmeyenlerden. Bunu şöyle Turgut Uyar'ın şiirleriyle bezersek, mutsuzluktan söz etmek istiyorum, dikey ve yatay mutsuzluktan, mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun sevgim acıyor. Yani sevgimizin acımadığı bir ilişkiler ağı kurabilirsek ancak birbirimizle, aynı örgüt içinde, aynı parti içinde, aynı sokakta, aynı pankart altında ve bu kadar kötülüğü nereden bulduğumuzu bana birinin izah etmesi gerekiyor. Yani doktor üzerinden gider. Bunu da şöyle ifade ediyorum. Biz birbirimize söz vermedik mi? Devrimci olurken, iyilik toplumu için, kötülük toplumu karşısında iyilik toplumu için söz vermedik mi? Biz tarihe, biz coğrafyaya, hani Marx'a, bütün o devrimci değerler sistemine söz verdik. Birbirimizle bir iyilik toplumu kurmak üzerine. O nedenle yazımın başlığı da devrim iyilikten mi kötülükten mi yapılır meselesiydi. Cümlemde şu: devrim devrimciye, devrimci devrime, devrimci devrimciye devlet olmayınca, yenilmeyince ve yanılmayınca yaşasın devrim ve yaşasın devrimciler.